Allah bizim gibi kapalıları sizin gibi kötü niyetli insanlardan kurtarsın bence. Türbansız taksaydın şapkanı. Merve Nur Şahincim, seni ilgilendirir mi bu? İnadına takacağım. Sümeyye esprisini yapıp gülen kaldı mı? Bu ne kardeş? Hangi devirde yaşıyorsun? Şöyle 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 yapmışım. Size ne? Anladın mı? Size ne? Tesettürlüler tarz giyinemez mi demek istemiş. Melek'cim öyle dediği için biz tarz giyinemeyiz. Sizi ne gerdi? Allah Allah ya. Arkadaşlar, dans etmeden önce Priv Ceylin'e soruyoruz. Profesyonel bir dansçı değilim. Ceylin'cim, dans edebilir miyim diye. Dersem buraya kalem takarım. Peki sen şalına kalem takamazsın. Ben takarım. Anladın mı? Kusacağım. Duygu Alptekin'cim. Kusabilirsin. Gel. Ben bir şey demiyorum ha. Bak sen. Bak sen şu işe. Kardeşim çok büyük bir küfür etmiş, onu gördüm. Evde şal mı takılır asıl? Dışarıda değilsin ki, terlemiyor musun? Hıdı fıdı hıdı fıdı. Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere şal taktım. Garip görünüyorum. Yanaklarım böyle kocaman kocaman görünüyor. Yanaklarım kocaman olduğu için öyle görünüyor olabilir. Alnım çok küçük, yanaklarım çok büyük. Neyse, yüzümden bahsetmekten vazgeçelim. Ben bugün bir şey yaptım. <laughs> Ben hayatımda hiç yorumları okumam. TikTok'a başladım başlayalı, YouTube'a başladım başlayalı. YouTube'daki yorumları okuyorum. Instagram'da zaten az geldiği için okuyorum bazen denk gelirse. Ama TikTok ve Instagram Reels videolarımdaki yorumları çok nadir okurum. Çünkü bana gerektiğinden fazla linç geliyor. Toka taktığım için bana çok fazla linç geliyor ve ben bunları takmak istemiyorum. Umurumda olmuyor açıkçası. Ama okuyunca da garip bir şekilde beni biraz olsun etkiliyor. Bunu da hayatımı etkilemesini istemediğim için yorumları çok okumuyorum. Ve bu videoyu yapmak beni çok zorladı. Çünkü yorumlardan kötü yorum arayıp bulmak ve o kötü yorumları okumak, gerçekten insanların bu kötü kalpleri beni çok üzdü. Çoğu da benim yaşımda kapalı kızlar ve ben yeni kapandım. Beni bu kadar aşağılamanıza, bu kadar linçlemenize gerek yok. Yeni kapanan bir insanın bu kadar üstüne gelmeniz ahlaki açıdan doğru mu sizce? Bir sorarım yani. Ha neyse, şimdi yorumları okuyalım ve ona cevap verelim. Bütün kinimi kusmayı düşünüyorum ama kalp kırmak çok istemediğim için, ama onların kalbini gerçekten kırmak istiyorum ama kötü laf etmek istemiyorum. Genel olarak kötü laf etmek istemiyorum videomda. Ama Onlar da bunu hak ediyor. <laughs> Gerçekten hak ediyor. Başka diyecek bir şeyim yok. Şimdi yorumlara geçelim. İlk videoma gelen yorumla başlıyorum. Ben bu TikTok'a açık başladım ve 50K'ya kadar açık gittim. Ondan sonra kapandım. Bana bir sürü yorum geldi. Yazıklar olsun, bu tipinle, o kıvırcık saçlarına yazık ettin <sighs> gibi yorumlar geldi. Direkt mesajlar attılar bana. Gelen yorum söylüyorum ilk videoma. Takipten çıkıyoruz. Ben de güle güle emojisi attım. Bence yeterli. Bir toka yorumu şu fotoğrafıma bu toka ne be nokta nokta diye bir yorum gelmiş. Okumuyorum. Terbiyem el vermiyor. Bu toka ne be nokta nokta yazmış. Bir tane yorum okuyorum. Allah tesettürü sizin gibilerin elinden kurtarsın. Şu yorumlara bak ne tarzsın. Senin gibi olmak istiyorum falan. Yazık nokta nokta nokta. Videomu şuraya koyuyorum. Yani bu videoma Allah tesettürü sizin gibilerin elinden kurtarsın yorumu gelmiş. Allah bizim gibi kapalıları sizin gibi kötü niyetli insanlardan kurtarsın bence. <sighs> Toka olayı şu arkadaşlar. Duygu Özaslan kapanırsa gerçekten kötü yorum yapmak değil de ciddi manada çok özenti ve vasat duruyor. Gülünür yani. Kötü yorum yapmak değil deyip bu kadar gömmen. Bu az önceki videoma çok çok fazla toka ile ilgili yorum geldi. Ben sevdiğim için takıyorum. Size yalakalık yapmak için takmıyorum. Yani niye bu kadar darladınız kendinizi anlamadım. Şu videoma gelen yorumları okuyorum. Bu ne şimdi? Soru işareti soru işareti, çok komik. Bir de yorumlara bakıyorum, rezalet. Hiç olmuş mu bu akım sana? Nokta nokta. Türbansız taksaydın şapkanı. <laughs> Çok güzel olmuş, bir daha olmasın. Küfretmiş biri. Türkler bir şeyi çalmasın ya. Hak edene hak ettiği lafı söyleyince saygısız oluyoruz. İlginç. Ben ne hak etmişim orada videoda? Hiç olmamış, akım bitti bu videodan sonra. Şu videoma gelen bir yorum.
Ebeveynlerine yazık. Ben de yazdım ki senin de kafana. <laughs> Bir de yazmış ki yazık kafana. Şu videoma gelen bir yorum.
Abi ya sana bir şey soracağım ya. Abi şimdi 13 tane meybuzum var. Biri 3 tanesini istedi. Kaç tane kaldı abi? 13 tane kaldı. Ya abi tamam, biri 3 tanesini zorla aldı. Geriye ne kaldı? Geriye 13 meybuz bir de ceset kaldı aslanım.
Şu toka ne zaman çıkar oradan? Merve Nur Şahincim, seni ilgilendirir mi bu? Siz beni linçledikçe ben inadına takacağım. Aynı videoma Sümeyye meybuzları getir. Sümeyye esprisini yapıp gülen kaldı mı? Bu ne kardeş? Hangi devirde yaşıyorsun? Kapalıları Sümeyye demek hoşunuza mı gidiyor? Tövbe yarabbi ya. Şu videoma gelen yorum. Adı kapalı, nah kapalı. Yani ben bir yerimi mi açmışım? Böyle kıvırta kıvırta dans mı etmişim? Şöyle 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 yapmışım. O kadar çok konuşmak istiyorum ki bu konu hakkında. Yani kapalıları neden yargılıyorsunuz? Size ne? Bak. Size ne? Anladın mı? Size ne? Şu videoma gelen bir yorum. Tamam iyi hoş da şöyle bir söz var. Tesettür tarz değil farzdır. Bu sözü söyleyen neden söylemiş sence? Tesettürlüler tarz giyinemez mi demek istemiş? Sence öyle mi demek istemiş? Yoksa şunu mu demek istemiş? Açıksın ve sadece tarz için saçının bir bölümünü kapatmışsın. Ama hala açıksın. Açıklığına devam ediyorsun. Ama sadece birkaç gün kafanı başörtüyle kapatıp tarz yapmışsın. Anladıysan anladım de. Melekçim. Tamam. Yani şöyle bir algı var. Tesettürlüler tarz giyinemez. Neden? Çünkü şöyle bir laf çıkarmış Melekçim. Tesettür tarz değil farzdır diye bir laf varmış. Melekçim öyle dediği için biz tarz giyinemeyiz. Bütün kapalılara sesleniyorum buradan. Tarz giyinirseniz Melek size aynen bunu yazar. Şu videoma.
Kanka bana ne ama cringe'likten öldük nokta nokta. Sana neyse niye yazdın? Sana neyse neden ellerini oynatıp yazdın? Şu bak aynı videoya gelen yorum. Arka fondan Rabbim sev onları bağışla rahmetinle duyuyorum otomatik. Kızım sen ne yapıyorsun? Olmuş mu bu şimdi? Buna bir şey demeyeceğim. Siz anladınız. Benim gözlerimden anladınız siz. Bu ne Allah aşkına? Tamam tarz marz yapıyoruz da saçını yana atar gibi şalı atmak nedir? Şimdi şöyle bir şey göstereceğim. Saçı uzun bir insan. Saçını yana atar mı? Sen saçını yana atan bir açık kız gördün mü? Bilerek salmadım ki o şalı. Siz yorum yapmayın diye saçma sapan. Boynum kapalı. Saçım gözükmüyor. Şalı ha böyle yapmışım, ha şöyle atmışım. Ne gerdi sizi? Sizi ne gerdi? Allah Allah ya. Bu yorumu iyi dinleyin. Profesyonel bir dansçı olmadan bunları bu şekilde yorumlamamalısın. Ben yaklaşık 12 yıldır her tür dans tipleriyle çalışmış olarak gereksiz ve gerçek olmayan bir yorum paylaşmışsın. Yani hem cümle devriğin de devriği hem de ben oraya yazmışım ki dans etmekte iddialı değilim. Eğleniyorum. Yani yorum yapma gereğinde niye bulundun? Arkadaşlar dans etmeden önce Priv Ceylin'e soruyoruz. Profesyonel bir dansçı değilim. Ceylin'cim dans edebilir miyim diye. Yok hayır dans edemezsin derse tamam Ceylin'cim diyorsunuz. Bir yorum daha. Yaptığın dansların hepsini biliyorum ama çoğu yerde yanlış var. Dans etme bir daha çünkü edemiyorsun. Rana Köse. Ceylin'e sorduktan sonra Rana Köse'ye de soruyorsunuz. Önce video çekiyorsunuz. Rana Köse'ye atıyorsunuz. Rana'cığım ben dans edebilmiş miyim, atabilir miyim bunu diyorsunuz. O kabul ederse. Etmezse yok. Biri de Betülcüğüm birini etiketleyip ne yapıyor bu yazmış. Öğreteyim, dans ediyoruz. Şu videoma gelen yorumları okuyorum. Oğlum bu ne lan? Daha saçma çok az şey görmüşümdür. Yarıldım gülmekten. Nereden çıktı böyle salak şeyler benim karşıma av.
Ben bunu erkek sanmıştım. İrem diye bir kızın yazması beni bir tık üzdü. Neyse sallaya aman. Yargım için devam ediyor. Aynı videoya yorumları okuyorum. Bu ne çirkin bir paylaşım, pes. Leş. Tokayı taktıktan sonra bir de kendini güzelmiş gibi görmesi. Bacım başörtüye toka mı olur? Madem takmayı çok istiyorsun açıl. Ayrıca tokayla gerçekten çok kötü görünüyorsun. Onu takınca güzel olmuyorsun yani. Madem takmayı çok istiyorsun açıl. <laughs> İstersen buraya kalem takarım. De ki sen şalına kalem takamazsın. Ben takarım. Anladın mı? Dediğinizi umursamıyorum kardeşler. Tokayla ne oluyor? Nece tesettür bu, yeter, komik bir bitmediniz. Hani girdin, izledin videomu. Yorumları açıp böyle sinirli sinirli yorum yapmak. Neye sinirlendin? Ben sana ne yaptım da sen bana sinirlendin? Ben oraya tokamı taktım. Seni niye gerdi bu? Daha kötü bir reels görür müyüm sanmam. Üf takma artık şu tokayı, başörtünü az geriden yap bitsin gitsin. Başörtünü az geriden yap demesi normal. Çünkü başörtümü ileriden yapıyorum. Mecbur gıdığım var çünkü. Daha fazla geriye gitmiyor başörtüm. Şuradan bahsediyorsan da saçım gözüküyor daha fazla geriye alırsam. Takma şu tokayı demişsin. Sen Şeymacığım, senin inadını takacağım. Eşarba toka mı? Yazık. Neden tokaya? Anlam veremiyorum. Amacı ne yani? Çok toka takmak istiyorsan açıl güzelim. Türban süs değil çünkü, yapmayın şöyle ya. Yok daha neler, el insaf. El insaf? Kusacağım. Duygu Alptekin'cim. Kusabilirsin. Gel. Gel kus. Çok komiksiniz. Başörtülerini ne hale koydunuz? Başörtüsünü isteyen istediği gibi saçmalığı zırvalanmayın. Bütün kapalıları temsil ediyorsunuz. Başörtüsü bir ayet. Rabbim de bunun hesabını sorar. Hesabını soracak şey tokam mı? Senin yaptığın bu ahlaksız davranış mı? Saçmalıklardan seçmeler, Allah akıl fikir versin. Senacım. Yani herkese saygım sonsuz fakat Rabbimizin bize gönderdiği kitabın ayetindeki emrini böyle davranmanız beni çok üzüyor. Keşke ağırlığını kaldırabilen kişiler kullansa. Ağırlığını kaldırmanın şu küçücük tokadan geçtiğini düşünüyorsan yazık. Şu videoma gelen yorumları okuyorum. Öncelikle bu videoyu neden yaptığımı söyleyeyim. Keşfetime sürekli çıkan bu burnundan bir şeyler çıkarıp şöyle makyajını temizleyen Asyalılar var ya. Onları yaptım. Herkes duyar kasmış buradan Asyalılara niye yürüyorsun diye. Hani yüzlerini sildikten sonra böyle başka biri çıkıyor ya ortaya. Onu yaptım yani ben.
Çok da güzel bir tespitti. Tüm Asyalılar aynı değil. Türkiye de Asya'da. Türkiye de Asya'da değil mi zaten? Ama zaten Türkiye Asya kıtasında değil mi? Ben Türkiye Asya kıtasında değil mi diyorum videoda. Niye bunu bu kadar büyüttünüz? Videoma gelen bir yorum. Peki ya şarkı ile gördüğümüz Reels'in birbiri arasındaki saçma duruşu? Her şarkıyla bir Reels çekilebilir. Bizim en iyisini yememizi istiyorlar ve özenle seçiyorlar. 3 nokta. Çok güzel duyar kasmışsın ya. <laughs> Hayır, buna bir şey diyemiyorum. Çok güzel duyar kasmışsın. Komik mi yazmış biri? Bence komik. Şu videomun altına gelen bir yorum. Bebek hareketleri yapma bebe. Ben nerede bebek hareketi yapmışım? Annene öyle ağız yamultmak. <laughs> Abi tamam, anneye ağız yamultulmaz falan filan da bu bir video yani. Bu bir komik bir video. Niye bu kadar kasıyorsunuz? Tesettürün üzerine şapka takmak örtüyü sindirememektir. Hatice sanırım. Hatice Dindarcım. Ben şalımın üstüne <laughs> şapka taktım diye tesettürü sindirememişim. Vallahi helal olsun. Nereden tutuyorsunuz? Bir yerden linçliyorsunuz ya. Vallahi size helal olsun. Zahmet oldu şal. <laughs> Annesi olmayan insanlar var. Değer bilin. Bu nasıl bir duyar kasmak ya? Şu videoma gelen yorum. Hiç utanmadın mı paylaşırken? Videoda böyle yapıp işte çok açık giyiniyorlardı. Ben de ona istinaden şöyle yapıp hani hiçbir yerimi göstermeden sadece kıyafetimi değiştirdim. Altına da helal versiyonu yazdım. Harama helale Allah karar verir. <laughs> Ben bir şey demiyorum ha. Şu videoma gelen yorumlar. Niye dedem gibi giyiniyorsun aga? Bu yelek artık herkes giyiyor o yeleği yani. Gelip bana hala dedem gibi giyiniyor demeyin. Yelek bu. <clears throat> Bu yelek benim emekli dedemin yeleği değil mi? Evet bebeğim. Emekli dedenin yeleği. Şu videoma gelen yorumlar.
Sen bu danstaki kıvrak hareketlerini başındaki örtüye yakıştırıyor musun? İnan çok merak ediyorum. Kapalıların dans etmesine karşı olabilirsin. Saygı duyuyorum. Ama ben orada kıvrak hareket yaptığımı düşünmüyorum. Nice kıvrak hareket yapan bir sürü kapalı varken gelip bana çatmanız. Keşke başındaki örtünün sorumluluğunu alsan ya da çıkartsan örtüyü. Sadece Müslümanın Müslümana art niyetsiz bir önerisi. Bir kere sen bir vasıfsız bir insan olarak bana o kafandakini çıkar diyemezsin. Ben bunu en büyük bunu hakaret algılarım. O kafandakini çıkar bana asla diyemezsin. Tamam mı? Şu videoma gelen yorumlar. Deli manyak, takmak zorunda değilsin. Amacına uygun takmadıktan sonra saçlarını kapamanın hiçbir anlamı yok be bacım. <laughs> Ben bir toka taktım diye amacının dışına mı çıktım? Toka takınca saçlarımı kapamanın bir mantığı yokmuş. Bak sen. Bak sen şu işe. Şu videoma gelen yorumlar. Ne gerek var ya, tesettürü ne hale getiriyorsunuz, Allah ıslah etsin. Bu niye devlet meselesi oldu bu kadar? Vallahi billahi akıl yok gram. <laughs> Kardeşim çok büyük bir küfür etmiş, onu gördüm. <laughs> Buğra çok sinirlenmiş, küfretmiş. Ama çok içten küfretmiş vallahi. Şunu söylemek istiyorum, şu yorum gelmiş. Ne kadar her şeye dikkat ediyorsun, boynunu başörtüyle kapatmışsın gözükmesin diye. Ben orada bu yorumdan sadece bir tane gelmiş. Toka yorumundan milyonlarca gelmiş. Ben orada başörtümü yaparken boynum gözükmesin diye fularla bağladım. Tokayı taktım. Orada toka linci yerken ben içimden diyorum ki ben orada fularla boynumu kapatmışım. Onu neden kimse görmüyordu? Herkes tokaya taktı. Yani bu kadar mı böylesiniz? Sadece linçlemek üzerinesiniz. Yani sen beni İslamiyet'i kirletiyorsun diye linçlerken ben orada boynumu kapatmışım. Bir tane videoma yorum gelmiş. Evde şal mı takılır asıl? Dışarıda değilsin ki terlemiyor musun? Hıdı fıdı hıdı fıdı. Yani ben evdeyken açık çekeceğim videolarımı. Dışarıdayken kapalı çekeceğim o zaman. Senin bu yorumunun mantığına göre. Şey ya hani anladın sen. Yani şey ya.
Evet, şimdi yorumlar bitti. Beklediğim kadar moralim bozulmadı. Çünkü önceden okuyup SS'ini aldığım için önceden moralim bozulmuştu biraz. Daha iyi geçti en azından. Uzatmak istemiyorum. Linçliyorlar. Böyle bir linç tayfa var. Hemen gelip benim videolarıma yorum atıyorlar. O toka ne lan, o toka ne, bırak, bıktım senden. Böyle. Böyleler. Onları Allah'a havale ediyorum. Sizi seviyorum. Linç tayfayı sevmiyorum. Onlara yallah. Öpüyorum yanacıklarınızdan. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Bak sakın unutma. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi sakın unutma. Tamam mı? Görüşmek üzere. Bay bay.